Hamileliğinizin yirmi dört yirmi sekizinci haftalarına hoş geldiniz. İkinci trimesterin sonuna yaklaşırken bebeğiniz hızla gelişmeye devam ediyor. Beyni daha karmaşık hale geliyor, duyuları keskinleşiyor ve artık sizin sesinizi bile tanıyabiliyor. Peki bu haftalarda bebeğinizde ve sizde hangi değişimler yaşanıyor? Beyin ve sinir sistemi. Beyni hızla büyüyor ve artık hafıza gelişimi başlıyor. Sesleri ayırt edebilir, hatta sık duyduğu seslere tepki verebilir. Görme yetisi. Göz kapakları açılmaya başlıyor ve bebeğiniz ışığı algılayabiliyor. Eğer karnınıza parlak bir ışık tutulursa refleks olarak başını çevirebilir. Tat ve koku duyusu. Bebeğinizin tat alma tomurcukları gelişiyor ve amniyotik sıvı yoluyla sizin yediklerinizin tadını alabiliyor. Daha sonra hatırlayacağı tatları şimdiden öğrenmeye başlıyor. Solunum egzersizleri. Akciğerleri henüz tam gelişmemiş olsa da solunum hareketleri yaparak doğuma hazırlanıyor. Yağ depolanması. Bebeğiniz artık hızlı kilo alıyor, vücudu yağ depolayarak doğuma hazırlık yapıyor. Bu, onu sıcak tutacak ve doğum sonrası enerji sağlayacak. Hareketler, artık daha güçlü ve düzenli tekmeler atıyor. Hareketlerini takip etmeye başlayabilirsiniz. Rahminiz göbek deliğinizin üstüne çıkıyor ve karnınız belirginleşiyor. Günlük hareketleriniz biraz daha zorlaşabilir. Sırt ve bel ağrıları. Bebeğinizin ağırlığı arttıkça sırt ve bel ağrılarınız olabilir. Destekleyici yastıklar kullanarak uyku pozisyonunuza dikkat edin. Uyku düzeni. Bebek büyüdükçe rahat bir uyku pozisyonu bulmak zorlaşabilir. Sol tarafa yatmak kan dolaşımınızı iyileştirir. İştah artışı. Bebeğiniz büyüdükçe besin ihtiyacınız artar. Ancak aşırı kilo alımına dikkat. Dengeli beslenmeye özen gösterin. Şişlik ve ödem. Ayaklarda ve ellerde hafif şişlikler olabilir. Bol su içmek ve tuzu azaltmak ödemi önlemeye yardımcı olabilir. Şeker yükleme testi. yirmi dört yirmi sekizinci haftalarda yapılır. Gestasyonel diyabeti tespit etmek için önemlidir. Kan sayımı, hemogram, kansızlık olup olmadığını anlamak için gereklidir. Kan basıncı kontrolü, preeklampsi gibi gebelik komplikasyonlarını önlemek için düzenli takip edilmelidir. Demir ve vitamin değerleri. Bebeğinizin ve sizin sağlığınız için gerekli vitamin ve mineral seviyeleri kontrol edilir. Bebeğin hareketlerini takip etme. Bebeğinizin düzenli hareket ettiğinden emin olmak için günlük tekme sayımı yapabilirsiniz. Beslenmenize dikkat edin, protein ve demir alımını artırın. Bol su tüketin, ödem oluşumunu önleyin. Bebeğinizin hareketlerini takip edin, azalma hissederseniz doktorunuza danışın. Doktor kontrollerini aksatmayın. Üçüncü trimester için hazırlık yapın. Hamileliğinizin bu özel döneminde bilinçli ve sağlıklı adımlar atmak için videomuzu izleyin. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.